İnşallah otuz bir Aralık saat saat yediden sonra doldurun yani. yedide dolmuş olur. Acayip bir Mevlid-i Şerif okunacak inşallah. Çok güzel bir Mevlid-i Şerif. Sinan Erdem, Sinan Erdem olalı. Böyle mevlüt görmemiştir inşallah. Ben okumayacağım. Misafir gelecek. Ya ben ne yapayım? Her şeyi ben mi yapayım arkadaş? Ne iş yapıyorsun bana sorsalar? Hanım diyor ki sen de ne kadar karışık, her işi yapıyorsun. E diyorum ne iş yaparsın abi? Her işi yaparız abi diyorum. Ne diyeyim yani şimdi? Dergiyi yazıyorsun diyor, vaazı yapıyorsun diyor, gazeteye yazıyorsun diyor, sohbete yapıyorsun, Facebook, Twitter ne oluyor diyor ya. Her işi de sen mi yapacaksın diyor. Ne yapalım diyorum, her iş bize kaldı. Yapacağız, cenaze ortada kaldı ya. Ne yapacağız? He? Vahdet çıktı şimdi gazete diye. Bana söz verdiler. Ehli sünnet olmayan bir adam yazmayacak. Birkaç taneler vardı, şerh koydum. Beni dinlediler. Bir sayfada bana ayırdılar. Her gün orada bir, her gün. Haftada değil, her gün. Ali Eren Hoca'yı Akit'te o zaman İslamoğlu'na şuna buna reddiye yazıyor, Hayrettin Karaman diye çıkartmıştılar. Ali Eren Hoca da yazacak. Ehli sünnet hocalar ya, Ebu Bekir Sifil Hoca da yazıyor. Şevket Eygi Hoca Efendi de yazıyor. Yani yazacaklar. Bayağı bir ehli sünnet bir şey olacak. Çünkü ehli sünnet zarar gördü. Vehhabi akımından zarar gördü. Şia'dan zarar gördü. E bu Şia'yı metheden yazarlardan zarar gördü. E biz çok zarar gördük yani. Bedel ödedik bu işlerde. Dinler arası diyalogtan zarar gördük. Bunlara artık yol veremeyiz. Bundan dolayı ehli sünnet birlik olması gerekiyor. Yani ama ne yapayım? E ben yazı verecek vaktim yok. E biz senin sohbetlerinden çözeriz, yazı alırız. Sen de bakarsın doğru mu değil mi? E tamam dedim o zaman, vaktim yok. Sohbetlerimden her şeyi yazın. Benim hiçbir söylediğim laftan özür dileyecek, geri dönecek de bir lafım yok. Yazabilirsiniz dedim. Zaten o alenen konuşuyorsa burada yazsa ne olacak? Neyi gizliyoruz? Gizlimiz saklımız yok. Ama bu yani hakikaten dayanılmayacak derecede dinimize, imanımıza kasteden, mezhepsiz, kitapsız, yani hakaret eden, çoluk çocuğumuzun eğitimine karışan, çoluk çocuğumuzu erkeklerle mecbur eden, birbirine sokmaya çalışan, efendim Noel belasıyla papazı bilmem neyi her tarafa sokan akımlar var. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Onun için otuz birinde kadınlara gelin diyemiyorum. Gece geç olur, dönerler, şey olur. Evlerinde izlesinler. Canlı verecek televizyon. Radyoda verecek. Efendim, Lale Gül kanalımız o. Oradan canlı verilecek inşallah. Ondan sonra ama erkekler dolduracak mıyız inşallah?
Onların Hristiyan Noel'ini kutlamak için hazırlık yaptıklarında biz Allah için Resulullah'ın Mevlidinin ayı, hatta bir rivayet dokuzuncu gecedir, o geceye geliyor. Yani on ikinci gece Cumhur'un görüşüdür. Rebiülevvel'in dokuzu rivayeti de var kitaplarımızda. Mevlid gecesine de denk geliyor o rivayete göre. Ama zaten Mevlid'e iki gün kalmış. Zaten Rebiülevvel girmekle Mevlid'in şanı şerefi girmiş oluyor. Rebiülevvel ayında Kainatın Efendisi'nin bize bu İslam'ı getirdiği, ben sizi gavurlara meyletmek için bu dini size getirmedim buyuran, sallallahu aleyhi ve sellem kafirlere benzemeyin buyuran, müşriklere muhalefet edin buyuran, sallallahu aleyhi ve sellem, onlar gibi giyinmeyin, kuşanmayın, onların bayramlarına katılmayın, kutlamayın buyuran, ben size Ramazan bayramı, Kurban bayramı getirdim, bırakın öbür Nevruzları, Mihricanları buyuran sallallahu aleyhi ve sellem. Hadistir bu Ebu Davud'da. Değil mi? Onun doğum gecesi, doğduğu ay bizim bayramımızdır. Bayramların en büyüğü Mevlid bayramıdır.